Kiralardaki artış ev fiyatlarındaki artışın önüne geçti. Konutun parasını çıkarması için gereken zaman iki ila dört yıl arasında kısalarak on sekiz yıla düştü. Yani daha karlı hale geldi. İşte detaylar.
Kira artış oranları konut satış fiyatlarını önüne geçti.
Yatırım için alımlarda en önemli faktör amortisman süresi.
Amortisman sürelerinde bir kısalma oldu.
Evde amortisman süresi kısalıyor.
Ev fiyatlarında bir gerileme oldu ama kira artış fiyatlarımızda hiçbir durağanlık olmadı. Gün geçtikçe kira artış fiyatları yukarı doğru çıktı. Evin amortisman süresinde iki yılla dört yıl arasında gibi bir azalma oldu.
En çok konut satılan on il içerisinde amortisman süresi en çok kısalan iller Ankara, Antalya ve Gaziantep oldu.
İstanbul'da bir evin alış fiyatınıza göre yirmi yirmi üç yılda amortisman edilirken şu an on sekiz yirmi bir yıl arasına indi.
Büyük şehirlerde yatırımın geri dönüş süresi geçen yıla göre daha cazip hale geldi.
Ankara'da da on sekiz yirmi birdi, on beş on sekiz. Ankara'da üniversiteler olduğu için kiralık ev arayanlar çok oluyor. Genel anlamda kira fiyatları yukarı doğru çıkıyor.
İzmir'de yirmi ila yirmi üç yıl arasındayken yatırımlık bir konutun amortisman süresi on sekiz yıla çekildi.
Rusya-Ukrayna savaşı da Antalya bölgesini etkiledi.
Uzmanlar tam yatırımlık ikinci konut alma zamanı diyor.
Gayrimenkul fiyatları dip yaptı. Alabileceğiniz bütçenizin olduğu evi almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Amortisman süresi bu kadar düşükken gayrimenkule yatırım yapmalı.